Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımıza Bursa'dan başlıyoruz. Karsan Fabrika'dayız. En son dönemde Karsan'ın yaptığı e-mobilite yani elektrikli mobilite projeleri her yerde karşımıza çok ciddi bir şekilde çıkıyordu. İşte bu gelişmeleri konuşmak için yanımızda çok değerli bir konuğumuzla programımıza başlıyoruz. Karsan'ın CEO'su Sayın Okan Başbey ile beraberiz. Okan Bey, her şeyden önce çok çok tebrik ediyorum. İster ticari araç fuarlarında, isterse en son gittiğimiz otobüs fuarında gerçekten de çok farklı elektrikli mobilite projeleriyle karşı karşıya geliyoruz.
Evet.
Bugün de zaten geldik tamamen bu konuyu konuşmak için. Bize anlatabilir misiniz son dönemde Karsan'da bu çok iyi projeler nelerdir?
Karsan hakikaten son 5 yılda büyük bir dönüşüm, değişim yaşıyor. Ve bu değişim süreci çok hızlı ilerledi. Biz 2018 yılının sonunda 6 metrelik jestimizi, bu arkamızda gördüğümüz jestin elektrikli ilk lansmanıyla bu yolculuğa başladık.
Evet.
2018 yılının sonuydu. BMW ile beraber bir ortak bir projeydi bu. Daha sonra bir sene içinde hemen 8 metrelik ürünümüzü elektrikli yaptık. Ardından 2021 yılının Şubat'ında 8 metrelik aracımızı sürücüsüz versiyonunu ADASTEC'le beraber geliştirdik. Dünyadaki ilk otobüs boyutunda sürücüsüz araç olarak biletli yolcu taşıyan bir ürün olarak piyasaya sürdük. Hatta bugün Norveç'te Stavanger şehrinde biletli yolcu taşıyor 15 aydır. 20 bin adedi aştı yol ve %98 yolculuk boyunca %98'in üzerinde hiçbir sürücü müdahalesi olmadan bu süreci yaşıyor.
Dördüncü seviye otonom seviyesi. Biliyorsunuz otobüslerde 5. seviye olması zaten regülasyonlara göre de imkansız.
Evet.
Özel izinle bu projeyi biz Norveç'te geçirdik. Neyse ben yolculuğa döneyim.
Aha.
Otonomdan sonra 2021 yılının sonunda büyük otobüs serimiz olan e-Ata'nın 10, 12, 18 metre boyutlarında 3 tane değişik versiyonu var. Onların lansmanını yaptık. Böylece 2018 yılının Haziran'ından 2021 yılı sonuna kadarlık süre içerisinde 6 metreden 18 metreye kadar bütün boyutlarda elektrikli otobüsü olan Avrupa'daki ilk marka oldu Karsan. Bu bizim için çok önemli bir adımdı. Çünkü bizim aslında bu yolculuğa başlarken, ki bu yolculuğa biz elektrik yolculuğu diyoruz, elektrik dönüşüm yolculuğu diyoruz. İngilizcesi evolution diyoruz. E harfiyle bunu sembolize ediyoruz. Bütün yolculuğu bununla yapıyoruz. Bu yolculuğun başında bizim önümüze koyduğumuz net bir vizyon var. O da mobilitenin geleceğinde bir adım önde olmak. Mobilitenin geleceğinde bir adım önde olmak sürecini 3 yıllık süre sonunda geldiğimiz noktayla net olarak başarmış olduk diyebiliyorum.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz elektrikli mobilite dönemi bir değişim süreci. Bütün dünyada hızla ilerliyor. Biz şirket olarak toplu ulaşımda yer alan bir şirketiz. Ve toplu ulaşımda elektrikli dönüşüm yolculuğu çok daha hızlı gidiyor dünyada. Bunu net olarak görüyoruz. Bizim için büyük bir fırsattı. Karsan markasının bu kartların yeniden dağıtıldığı bu dönemde pazarda yerini alması için önemli bir noktaydı, önemli bir zamandı. Zamanında bunu başarmak her şeyden önemliydi. Çünkü biz Karsan'ı özellikle toplu ulaşımda bir dünya markası yapma hedefindeyiz ve bu yönde de adım adım ilerliyoruz. İlk hedefimiz Avrupa pazarıydı. Sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'ni de içine alan Kuzey Amerika, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri. Nitekim bu 3 yıllık süreç içerisinde 6 metreden başladık, 8 diğerleri derken her sene adetlerimiz sürekli yükseldi. Son zamanlarda her sene bir önceki seneye göre 2 kat hızlı gitmeye başladık. Ve bugün bu senenin sonunda pazarda toplamda 1000 adet elektrikli Karsan otobüsü Avrupa, Amerika'da yollarda.
Bizim hedefimiz Avrupa'da ilk 10 oyuncu arasında girmekti başlangıçta. Fakat bugün geldiğimiz noktada pazar payımız %10'a yaklaştı ve ilk 7 hatta 5 oyuncunun arasında girmeye başladık. Çok ciddi bir başarı bu. Tabii bunun sürekliliğini sağlamak önemli. Bu önde bir adım önde olmanın devamlılığını sağlamak adına en sonunda biz bütün seriyi elektrikli yaptıktan ve atağımızı sürücüsüz halde lansmanını yaptıktan sonra 12 metrelik otobüsümüzün hidrojen yakıtlı fuel cell versiyonunun da lansmanını yaptık. Elektrikli otobüs pazarı önde gidiyor. Daha doğrusu sıfır emisyonu bütün otoriteler zorluyorlar. Belediyeler artık 2030 yılında Avrupa'dakiler sıfır emisyonsuz otobüs kaydı yaptırmayacaklarını deklare ettiler. Bunun içerisinde elektrikliler var. Hemen arkasından hidrojen yakıtlı fuel cell'li araçlar da geliyor. Biz de bu bir adım önde olma vizyonumuzun altında hidrojenli aracımızın da, hidrojen yakıtlı aracımızın üzerinde çok süratle eğildik ve bir sene gibi bir süre içerisinde bunu da lansmanını yaptık. Bu araç da kendi türünün en iyi örneklerinden. Zaten Avrupa'da şu anda çok fazla marka bunu yapmıyor. 3-4 tane var. Pazar şu anda çok büyük değil ama hızla gelişiyor. Hidrojen yakıtlı araçlar biliyorsunuz çok daha uzun menzilleri çok kısa sürede şarjla hayata geçirebilecek özelliklere sahip.
Evet.
En büyük özellikleri bunlar. Otobüste de bunlar kimi yerlerde çok ön plana çıkıyor. Bir de elektrikli araçların çok hızlı büyümesiyle gelecekte oluşabilecek bir takım lojistik sorunlarının alternatifi olarak da karşımıza çıkabilecek hidrojen yakıtlı araçlar. Bu anlamda da biz hazırlığımız tam olsun istedik ve 12 metrelik aracımızı da hidrojen yakıtlı olacak versiyonda da pazara sunmuş olduk. Böylece Karsan hakikaten mobilitenin geleceğinde bir adım önde olma vizyonunu hayata geçirmiş durumda bugüne kadar, ama bundan sonrasının devamında da mutlaka gelecekte olan teknolojileri yine toplu ulaşımda hayata geçirmek üzere bütün pazarı, bütün teknolojileri, olası teknolojileri, gelecekte olan teknolojileri çok yakından takip ediyoruz ki bir adım önde olma kimliğimizi devam ettirebilelim.
Hı hı.
Şu anda önünde durduğumuz otomobil çok özel bir otomobil. Bir kere bakıyorum sağdan direksiyonlu %100 elektrikli bir jest. Bunu da bize bir anlatabilir misiniz? Çünkü çok ilginç gerçekten.
Gerçekten bunun hikayesi biraz ilginç dediğiniz gibi. Aslında bizim sağdan direksiyonlu ürün planımızdaydı ve ilk önce biz bunu Endonezya'da bir girişimle beraber yapmayı planlıyorduk. Ama bu sırada bizim gittiğimiz fuarlarda Japonlar bizim bu aracımızı gördüler. Sağdan direksiyon olarak değil ama soldan direksiyon olarak. Geldiler biz bu aracı Japonya'da çok iyi iş yapar, biz bu aracı istiyoruz diye bize geldiler. Fakat biz, ya Japonya bizim hedeflerimizde olan bir pazar değil. Biz ilk önce Avrupa, sonra Kuzey Amerika'da düşünüyorduk kendimizi. Yani Uzak Doğu, Japonya, Çin'e yakın yerler falan, oralar bizim hiç odağımızda değildi.
Ama çok güzel bir şey Japonya'dan böyle bir talep almak gurur veriyordur size.
Kesinlikle bir taraftan gururumuz okşanıyor, bir taraftan da korkutuyor. Çünkü Japonya'da bir şey olsa, Japonya bir de bu Avrupalıların bile çok zor cesaret ettiği bir pazar. Çok kolay, otomobilciler için söylüyorum. Öyle bir yerden nasıl bu işi başarırız sorusu hep aklımızda vardı.
Çok doğru.
Fakat ısrarla istediler. Hatta biz dedik ya orası Çin'e yakın. Çin biliyorsunuz bu elektrikli dönüşümde çok daha öncü, bir sürü markası var.
Tabii. Hı hı.
Siz yok dediler. Biz bu ürünü istiyoruz. Bu ürünü dedim ama bunun sağdan direksiyonlusu yok falan. Biz istiyoruz dediler. Tabii bu bizi bir taraftan çok heyecanlandırdı. Bir taraftan da bir yük altına da girdik. Fakat çok hızla biz zaten Endonezya için başladığımız bir projeyi Japonya'ya çevirdik. Şimdi Japonya standartlarında, ki Japonya standartları çok kolay standartlar değil.
Tabii ki, tabii ki.
Bir taraftan bizi de eğitiyor bu. Çünkü Japonya'nın isterlerinin standartlarının yüksek olması özellikle estetik taraflarında çok ciddi istekleri var.
Hı hı.
Onları karşılayabilecek olmak bize bir taraftan kendi adımıza, marka adına da bir yeni boyut getirecek, bir yeni seviyeye çıkaracak düşüncesiyle biz buna dört elle sarıldık ve çok hızlı sürede bizim yani özetle bu ürünle beraber pazar odağımızı Japonya'yı da dahil etmiş olduk.
Tabii.
Ayrıca sağdan direksiyonlu işte İngiltere için de gelecekte plan yapmaya başladık. Malta'sı da var, Avustralya'sı da var.
Avustralya tabii.
Yani Karsan'ın global bir marka olma yolunda bu araç bizim önümüzü bir pencere daha açtı diyebilirim.
Karsan fabrikada yine çok ilgimizi çeken bir ürünle yan yanayız. 8 metrelik %100 elektrikli ama tam otonom, yani kendi kendine hareket edebilen bir araç. Tabii ki bu yüzden de çok ilgimizi çekiyor. Bu projeye emeği geçen İnanç Yiğit'le beraberiz. İnanç'cığım, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten şu aracı görünce insan etkileniyor. Bize projeyi, elektrikliyi, otonomu kısaca bir anlatabilir misin?
Tabii ki anlatayım. Biz Karsan olarak e-Atak aracımızın 2019 yılında lansmanını gerçekleştirdik. Aracımızın boyutları 8.3 metre, BMW bataryaları kullanıyoruz. Maksimum batarya kapasitemiz 220 kWh ve bu batarya kapasitemizde de 300 km menzili rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Maksimum koltuk sayımız 21, maksimum yolcu kapasitemiz ise 52. Motor güçlerimizden bahsedecek olursak da 230 kW motor gücümüz bulunuyor. 2500 Nm'de torkumuz var.
Motorun yeri neresi İnanç?
Arka tarafta, evet, arka tarafta, evet.
Arka tarafta, arkadan itişli. Tamam, çok güzel ve şu anda bu araç birçok ülkede kullanılıyor.
Son 3 senedir kendi segmentinde Avrupa'da pazar lideri. Bununla da gurur duyuyoruz. Ayrıca evet, kesinlikle.
Pazar lideri. Neler duyuyoruz ya, vallahi tebrik ederim.
Evet.
Biraz da otonomdan bahsedelim.
Tabii ki standart aracımızın otonom versiyonu, otonom e-Atak olarak biz lanse ettik 2021 yılında. Şu anda 6 farklı projemiz bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Norveç'te, bir diğeri Amerika Michigan State Üniversitesi'nde, Bükreş'te, İstanbul'da, Ankara'da ve Fransa'da araçlarımız operasyonlarına devam ediyorlar. Şu anda 50.000 kilometre ve 20.000 yolcu taşımış bulunuyoruz. Özellikle Norveç'te ve Michigan State Üniversitesi'nde.
Biraz önce Okan Bey'le konuştuğumuzda dünyada ilk bilet kesilen otonom araç dedi ve 4.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle öyle.
seviyeden otonom. Peki ne kadar sürdü bunun Ar-Ge faaliyetleri?
Bunun Ar-Ge faaliyetleri aşağı yukarı bir sene sürdü.
Bir sene sürdü.
Evet.
Üzerinde etrafı algılayan birçok sensör görüyorum.
Evet, aracın evet.
Bir senede bunların hepsini birbiriyle konuşturup bu otonom hale getirmeniz de gerçekten çok etkileyici.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnanç Bey, yine Avrupa'da ödül kazandığınız bir aracın önündeyiz. Yani sıfır emisyon konusunda dünyanın en iyi aracı ödülünü almış. Gerçekten etkiliyor bizi de. Çok kısa anlatabilir misiniz? Nasıl aldınız bu ödülü? Aracı da tanıtalım tabii biraz.
Tabii ki. Öncelikle aracımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Aracımız EATA 12 adını veriyoruz aracımıza. 2021 yılında lansmanını gerçekleştirdik. EATA serisi adını verdiğimiz seride 10, 12 ve 18 metre boyutlarında 3 farklı uzunluğumuz bulunuyor. Burada gördüğünüz aracımız ise 12 metre uzunluğundaki aracımız. Aracımızın maksimum batarya kapasitesi 449 kWh ve bu batarya kapasitesiyle gerçek koşullar altında 450 kilometre menzili rahatlıkla sağlayabiliyoruz.
Çok ciddi bir menzil.
Evet, aracımızın en önemli özelliği tamamen alçak tabanlı olması. Biz buna elektrikli olmak için doğdu diyoruz. Aracımızın ön kapısından arka kapısına kadar herhangi bir basamak bulunmuyor.
Çok yere yakın. Peki bataryayı nasıl yerleştirdiniz?
Evet. Bataryalarımızın hepsi tavanda bulunuyor.
Tavanda.
Evet, bu yüzden aracımızın tamamıyla alçak tabanlı olarak sunabiliyoruz.
Yani kazandığı ödül tam olarak nedir? Onu da çok kısa bize anlatabilir misin?
Kazandığımız ödül Avrupa'da en prestijli, otobüs sektöründeki en prestijli ödül olan Sustainable Bus tarafından verilen ödülümüzü biz geçen sene EAT 12 aracımızla kazandık. Bununla da gurur duyuyoruz.
Biz de gurur duyuyoruz. Tebrik ediyoruz İnanç'cığım.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol.
Çok sağ olun.
Karsan Fabrika'da yine çok merak ettiğimiz bir konu var. O da hidrojenli otobüs ve onda çok emeği bulunan Ar-Ge bölümünden Mustafa Büyük arkadaşımızla beraberiz. Mustafa, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hidrojenden biz de yeri geldiği zaman bahsediyoruz.
Hı hı.
Günümüzde önemli bir alternatif. Bize anlatabilir misin Karsan'da hidrojen uygulamasının nasıl yapıldığını?
Öncelikle biz 2021 yılında elektrikli aracı yaptıktan sonra alternatif enerji kaynakları üzerine aracı nasıl drive ederiz üzerine çalışmalar yaptık. Bunun üzerine hidrojenli enerji kaynağı nasıl kullanırız dedik. Yine aracın, EAT aracımızın, elektrikli aracımızın elektrik altyapısını kullanarak yine elektrik motoru, hub motoru olacak şekilde üzerinde enerji kaynağını değiştirmeye çalıştık. Biz yine elektrikli araç, fuel cell'den, yakıt pilinden elektrik üretip bu elektriği ise depolarda sakladığımız 350 bar hidrojenle oksijeni birleştirerek oksidasyon, hidroliz ya da elektroliz dediğimiz sistemle, hidroliz dediğimiz sistemle elektriği üretiyoruz.
Evet.
Bu elektriği direkt elektrik motoruna besleyerek aracımızı drive edebiliyoruz.
350 bar dedin.
350 bar şu anda, evet.
Kaç kilogram yaklaşık hidrojen basıyorsunuz?
Yaklaşık 1600 litrelik bir tank hacmimiz var. Bu yaklaşık 37,5 kilogramlık bir hidrojen demek. 100 kilometre 7 kilogram kadar bir yakıt tüketimi var. 500 kilometre üzerinde menzil sağlayabiliyoruz.
Vallahi müthiş. Geri kalan başta söylediğin gibi teyit etmek için söylüyorum. Elektrik motoru tamamen aynı yerde. Elektrik motorunun aktarma organları aynı yerde.
Aynı yerde.
Bir tek enerji konusunda batarya çok küçülüyor değil mi?
Batarya çok küçülüyor. Bunun sebebi de şu. Kullandığımız yakıt pili 70 kW'lık bir yakıt pili kullanıyoruz.
Hı hı.
70 kW'ın üzerinde bir enerji ihtiyacında, örnek veriyorum araç tam yüklüyken yokuş çıkacağı zaman peak power'ı sağlamak için süper kapasitör görevini görecek bir lityum titanat batarya kullanıyoruz. Bu batarya çok küçük olması yeterli bizim için. Sadece kalkıştaki gücü verdikten sonra geri kalanını fuel cell ünitesi hidrojen yakarak gerekli enerjiyi sağlamaktadır.
Bu aynı menzili 400 kilometrenin üzerinde menzili biz bataryayla sağlamaya çalışsaydık herhalde 2,5-3 tonluk bir batarya koymamız gerek.
Kesinlikle yaklaşık 2 ton daha hafifledi araç, 2 ton daha hafifledi ve menzil arttı aynı zamanda.
Yanlış mı söylüyorum? Bu da işte en büyük olay bu zaten.
Bunun yanında başka artılar da var. Baktığımızda biliyorsunuz elektrikli araçlarda yaz ve kışın menziller çok değişiyor. Bunun sebeplerinden birisi elektrik enerjisini tamamen ısınmaya harcamasından kaynaklanıyor.
Tabii ki.
Isınma için biz elektrik enerjisini kullanıyoruz. Hidrojenli araçlarda ise bizim iki çözümümüz var. Bir tanesi tamamen heat pump'lı, -25'e kadar çalışan güçlü bir klimamızın olması. İkincisi ise kışın hidrojen kullandığımız yakıt pilinin atık ısısını biz ısıtma sistemine veriyoruz. Böylelikle kışın elektrikli araçlarda gördüğümüz yakıt menzil düşüşünü hidrojenli araçlarda görmüyoruz.
Mustafa, gerçekten çok teşekkür ediyorum ama bir gün müsait bir vaktimizde bu ısı pompalarını seninle ayrıca daha detaylı konuşmayı da çok isterim.
Çok memnun olurum.
Tebrik ediyorum. Bu güzel projelerden dolayı beraber kapatalım programı.
İyi olur. <laughs>
Efendim, bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bursa'dan, Karsan Fabrika'dan hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.